Saray iktidarı zam yapmaya doymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaşıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? 83 milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları.
Müthiş bir zam furyası var. Her şeye zam geliyor. Elektriğe zam, doğalgaza zam, benzine zam, dün yine geldi. Motoruna zam, her şeye zam üstüne zam geliyor. Dolar yükseldiği zaman zam yapılıyor diyorlardı. Doları 18 liraya çıkartıp sattılar. 13 liradan geri alıp zengin oldular. 13'e düşürdüler. Zam devam ediyor. Una zam, zeytinyağına zam, ayçiçek yağına zam, doğalgaza zam. Hepsini yapan da Recep Tayyip Erdoğan. Net. Bütün bu zamların sebebi Tayyip Erdoğan'ın politikasıdır, politikasızlığıdır. Dün AK Parti'nin bir MYK üyesi, soy ismi Ayvalı genç bir çocuk, bir Ankara'daki YouTube kanalına katılmış, diyor ki elektrik faturası fazla geldi, zam geldi diyenler yalan söylüyor diyor. Benim evimde de var diyor. Bana niye gelmedi diyor. Dalga geçiyorlar. Bir yandaşları çıkmış evvelki gün CNN Türk'te diyor ki vatandaşa diyor fasulye dağıtacağız. Herkes kendi gazıyla ısınacak. Ayıp, ayıp, ayıp. Utanmıyor musunuz ya? Önsen, Kurtlar, Yeşilyurt mahalleleri. İmar uygulaması yapılıyor. Eyvallah yapılsın. Köylü de imar istiyor. İmar uygulaması yapılıyor ama bu imar uygulamasından birileri rant elde etmeye çalışıyor. Kim? Bazı belediyeler. Nasıl? Harita mühendisleri aracılığıyla. Köylüye gönderiyorlar. Şu mühendise vereceksin diyor imar işini. Öbürü geliyor bu mühendis alacak diyor. Yasa gereği %45 imar uygulaması yapılırken araziyi devlet alabilir vatandaştan. Bunlar diyorlar ki %42 devletin, %3 Büyükşehir Belediyesi'nin, %3 ilçe belediyesinin 12 Şubat'ın, %2 de mühendislerin. Yani %8'i götürüyorlar. Vatandaşa tarlasını alıyor, arsa yapacağım diyor ama el koyuyor. Ve vatandaşa da en güzel kupon yerleri kendilerine alıyor AK Partililer. Vatandaşa da en arka yerleri veriyorlar. En dip yerleri veriyorlar. İmar uygulaması adı altında bunu yapıyorlar. Köylü imara karşı değil. Biz de karşı değiliz. Ama köylünün atadan babadan kalan toprağını peşkeş çekemezsiniz. Çektirmeyeceğiz. Vatandaşlarımıza sağduyulu olmaları dışı söylüyorum.
Elbet bu günler geçecek. 100 lira elektrik faturası oldu 250 lira, 200 lira oldu 600 lira. Bu zulümdür. Bu zamların hepsi zulümdür. Bütün bunlar olurken sarayda beyefendinin ışıkları yanıyor. Özel uçaklarla gezmeyi biliyor. Kendisinin keyfi yerinde. Millet açlık sefalet içerisinde, Tayyip Erdoğan keyif yapıyor. 12 Şubat Kahramanmaraş'ın en özel günlerinden biridir. 12 Şubat'ta hep beraber kurtuluşumuzu kutlayacağız. 12 Şubat öncesi Kahramanmaraş'ın kurtuluşunda emek vermiş bir dedenin torunu olarak 12 Şubat'la gurur duyuyoruz. İnşallah 12 Şubat'ta alanda olacağız. Bütün hemşehrilerimin çete bayramı da kutlu olsun diyorum.